Oruç ve beş vakit namaz. Onlar iyi arkadaşlar. Onları birbirinden ayırmayalım. Yani geciksen de kıl hemen. Uyudun kaldın. Sahura kalkamadın. Güneş doğmuş. Eyvah, sabah namazını kılamadım. Kalktığın anda kerahet vakti güneş doğumundan kırk beş dakika geçtikten sonra hemen abdestini al, sabah namazını kıl. Bu Ramazan bizim namaz dirilişimiz olsun inşallah. Allah oruçlarımızı, dualarımızı kabul etsin. Değerli kardeşlerim, yine e, fidyeyi dedik, sağlığı yerinde olmayan yaşlıların veya adam öyle bir ameliyat olmuş ki artık o oruç tutması ölene kadar mümkün değil. Öyle insanların sağlığı oruca ömür boyu müsait olmayan. Cevat Akşit hocam pazar günü akşam sorularımızı cevaplandıracak. O daha güzel izah edecektir fıkıh hocası olarak. Değerli kardeşlerim, öyle işi böyle hafife alarak başım ağrıyor diyor, oruç yesem olur mu diyor. Ya başım ağrıyor diye oruç bozulur mu mübarek? Başın ağrıyabilir ama onun da çeşidi var tabi. Tehlikeli bir hastalıksa, o başka bir şeyin tetikleyicisi ise onu doktorlar bilir. Bu iş sağlık işi. Yolcu. Yolcu, Peygamberimiz Bedir Savaşı'na giderken Ramazan'ın ortasıydı. Ramazan'ın kardeşlerim on üç ya da on dördünde çıktılar. Hicretin ikinci senesi. Ramazan'ın ilk farz olduğu sene yani. Yeni başlamışlar. on üç ya da on dördüncü güne gelince yolculuğa çıktılar. O zaman yol zor. Deve sırtında. Bir de bir insana bir deve düşmüyor. Peygamber Efendimizin üç yüz on üç kişinin yetmiş devesi vardı. üç yüz on üç kişi yetmiş tane deve. Her bir adama kaç deve düşüyor biliyor musun? Kaç de, bir deveye kaç adam düşüyor? Dört buçuk insan düşüyor. Yani dört beş kişi bir deveye sırayla biniyorlar. Birer saat, ikişer saat. Oruç. Peygamber Efendimiz Medine'yi çıkana kadar orucunu bozmadı. Oruçlar. Ben yarın yola gideceğim, oruç tutmayacağım demiyor bak. Oruca başlıyor Peygamberimiz. Oruca niyet ediyor Müslümanlar. Medine'nin son evi de gözden kaybolunca Resulullah dedi ki Allah size kolaylık tanıdı.
Orucunuzu açabilirsiniz. Bir saat sonra. Orucunuzu bozun yani. Orucunuzu açın. Allah böyle bir izin verdi. Yolcusunuz siz. Ev ala seferin dedi ya ayet-i kerimede. Eğer yolcuysanız Allah izin verdi, ruhsat verdi, açın. Peygamberimizle beraber bütün Müslümanlar açtılar, üç dört kişi açmadı. üç dört kişi Peygamberimiz orucu yediğini gördüğü halde, diğerleri de oruçlarını açtıklarını, yediklerini gördükleri halde beş altı kişi daha çok dindar olayım diye, daha böyle takva <laughs> sahibi olayım, ben gencim dayanırım diye orucunu açmadı. Peygamberimize haber verdiler. Ya Resulallah dediler. Bunlar oruçlarını açmadılar. Allah Resulü onlara haber gönderdi. Oruçlarınızı açın dedi. Çünkü siz yarın düşmanla savaşacaksınız. Vücut gücünüz azalmış bir şekilde düşmanın karşısında zayıf düşmektense, orucuna Allah izin vermiş, ye, iç, güçlü, kuvvetli ol, düşman seni yenemesin. Allah diyor sana seferde ruhsat verdiği halde oruca devam etmek takva değildir dedi. Takva değildir dedi Resulullah. Bu takva değildir dedi. Ama bugünkü yolculuk daha rahat. Uçak olsun, otobüs olsun. Yolculuğun ruhsatlarından faydalanabiliriz. Ama eğer sağlığı yerinde insansanız o yolculukta Peygamberimiz dönemindeki zorluklar olmadığı için güneşin altında yürüyorlar, düşünsenize. Sıcak, öyle klima, milima, soğuk, gölge yok. Kardeşlerim, Peygamberimiz aleyhisselam oruç ruhsatını Müslümanlara kullandırdı. Efendim işte başım ağrıyor, dişim ağrıyor, şu bu. Böyle küçük sebeplerle oruçlarınızı kurban etmeyin. Çünkü bütün bir yıl oruç tutsa, Ramazan günleri hariç bütün bir senenin orucu Ramazan'daki bir orucun sevabına denk değildir dedi Peygamberimiz. Yani bütün bir yılın sevabı bir oruç etmiyor. Ramazan bu kadar önemli. Allah afiyetler versin.
Teşekkür ederim. Amin.
Hocam bizim programımızın e, Kanal yedi izleyicisinin size ayrı bir muhabbeti var.
Allah razı olsun.
Allah sizden razı olsun.
Hepimizden razı olsun.
Ee, Cenab-ı Hak e, sizlere dünya ve ahirette hayırlar ve bereketler ihsan etsin.
Amin. Cümlemize.
Amin, amin. Ee, hocama hemen sorularımızla başlıyoruz. Hocam iftarda ezanı hoca erken okudu. Biz de takvime bakmadık, ezanı erken açtık. Ee, bu durumda oruç kaza edilir mi?
Evet.
Yoksa hani dün dediniz ya sorumluluğu imam alıyor namazda diye.
Alıyor da bizim gene şeyimiz duruyor. Kaza edecek.
Bir gün mü kaza eder, değil mi?
Evet, bir gün kaza edecek. Evet.
Hatalı olduğu için.
Kefaret yok.
Kefaret gerekmiyor.
Evet.
Böyle bir durumda e, bir gün kaza edilir. Evet değerli kan.
Ramazan sevabını da aldı.
Ramazan sevabını alır.
Aldı. Hocayı hesaba çekecekler. Niye sen bu kadar insanın orucunu erken <laughs> açtırdın diye.
Kasıt yoksa kurtarır değil mi hoca da?
Çok çok sorumlu iş.
Hmm.
Yani bu müezzinlerin e, çok emin, güvenilir kişi olması lazım. Çünkü ona göre oruç tutuyor, ona göre namaz kılıyor. E, çok, bu işleri çok iyi bilmemiz lazım.
Müezzinlerin manevi makamı da yüksek zaten.
Ayrıca, ayrıca eskiden yukarı çıkılıyordu biliyorsunuz. Evlerin içi görünüyor. Çok sağlam, salih kişilerden olması lazım.
Hmm. Oo, Allah razı olsun.
Eğer bir yanlış yaparsa e, çok zor hesap veriyoruz. Yani hep, hocalar öyle, hep biz öyleyiz.
Hepimizde sorumluluk var.
Evet. Ama iyi yaparsak da herkes bir alıyor, biz hep herkes kadar alıyoruz.
Değil mi? Evet.
Evet.
Bir e, bir eserde okumuştum ama siz e, daha iyi bilirsiniz hocam. Müezzinlerin herhalde Ayşe annemizden rivayetle e, ahirette boylarının uzun olacağı.
Uzun, Bala Bülent, herkes gıpta edecekler. Her taraftan görülecek.
Değil mi?
Çünkü dinimizin esaslarını haykırıyorlar.
Evet.
Ay'daki adam bile, Ay'a ilk giden adam, Amerika'dan ilk giden adam, sonra Kahire'de konferans vermek üzere çağırmışlar. Ee, ezan okunmuş, durmuş kalmış böyle. Ne oldu demişler, kriz mi geçirdin? Ben bu sesi ayda da duydum demiş.
Allah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.